Hanımlar ve beyler, oyun kaptanına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle CZ'de Troll Warrior Farm yapacağız. Aşağı yukarı 5 saat kadar sürecek. Bilmeyen arkadaşlar için de bu slotta genelde Battle Priest'ler dönüyor. Ben yanıma Hell için Priest getirdim çünkü Troll Warrior gerçekten çok fazla jump pot yakan bir slot ve kastığımızda jump potuna vermek istemiyorum. Şimdi burada kasmak isteyen arkadaşlara tavsiyede bulunacak olursak normal bir 8 Paper setli, old takılı ve MP rekli bir Priest'inizde gelip kasabilirsiniz veya tek başınıza Warrior ile kasacaksanız bile Warrior'un bir unique silahı vardı. RTD'si %60 HP yüklüyor da ismini şu an unuttum, lütfen kusura bakmayın. 2-3 vuruşta canınızı dolduracak şekilde bu silahı alırsanız can pot yakmadan gene kasmış olursunuz ve zaten MP rekle döneceğimiz için de mana masrafımız olmayacak. Şimdi slottan beklentilerimiz nelerdir? Drop olarak önceliğimiz Weapon Breaker ve Chitin olacak. Umuyorum ki levelden dolayı Gargoyle videosunda olduğu gibi bir drop düşüşü yaşamayız. Yani ne demek istiyorum? Mesela yaratığın levelinden 7 level üstü olduğu zaman MS atmıyor. Veya bir level daha üstü olduğu zaman, yani tam olarak emin değilim kaç level olduğunu, Chitin drop'u, Weapon Breaker drop'u gibi dropları alamıyorsunuz. Umarım böyle bir sorunla karşılaşmadan videomuzu çekebiliriz. Sizleri sıkmayacak şekilde videoyu elimden geldikçe güzel editlemeye ve sade editlemeye çalışacağım. Sponsorumuz olan YeşilYurtGame'in de ince bir reklamını yapmadan geçmeyelim tabii ki de. Videomuzun hemen aşağısında açıklama kısmında bana ait olan kayıt ol linkine tıklayarak YeşilYurtGame'e üye olursanız bu sayede sizlere referans olmuş olurum ve bir videoya like atmış gibi beni desteklemiş olursunuz. Herhangi bir maddi desteğiniz olmuyor. Şayet hazırlayacağım bu videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler dilerim.
Scarecrow, after what you did, 'cause all of the birds know that I'm almost dead. I'm barely breathing, I'm barely awake. You left me in pieces, there's no more to break. Don't wake me up, not in this century. Don't wake me up, 'cause you're just a ghost inside my head. You're just a ghost, you're never there. You're just a memory on my lips, 'cause you're just a ghost inside my head. 'Cause you're just a ghost inside My head. I need an angel after what you did. 'Cause you were the devil. You messed with my head. You lied to my mother. You lied to my friends. You said that you'd be there, that this never ends. Don't wake me up, not in this century. Don't wake me up, 'cause you're just a ghost inside my head. You're just a ghost, you're never there. You're just a memory on my lips. 'Cause you're just a ghost inside my head. You're just a ghost. 'Cause you're just a ghost inside my head. 'Cause you're just a ghost inside my head. You're just a ghost, you're never there. 'Cause you're just a ghost inside my head. You're just a ghost, you're never there. You're just a memory on my lips. You're just a ghost inside my head. Oh, you're just a ghost inside my head.
The silence fades into the night. Coyotes sing at the moonlight. These open highways are calling our name, and now it's time for us to escape.
Feel the wind touch our face. Let's take a spin to a foreign place. These open highways are calling our name, and now it's time for us to escape. Escape to a world we don't know. Escape into the great unknown. Escape to a world we don't know. Escape into the great unknown. Escape, let's escape. Let's escape. Let's escape. I'll hold you close through the night. I won't let go until the sunrise. These open highways are calling our name, and now it's time for us to escape. Wave goodbye to your city life and say hello to the desert sky. These open highways are calling our name, and now it's time for us to escape. Escape to a world we don't know. Escape into the great unknown. Escape to a world we don't know. Escape into the great unknown. Escape, let's escape. Let's escape. Let's escape.
Sevgili dostlarım, 5 saati geçen farmımızın ardından tekrardan merhabalar. Slotu salıyorum artık çünkü sıkıldım. Adam akıllı elle tutulur bir şey atmıyor. Tek güzel yanı sıfır masraf yapıyor olmamız. Yani çıkanlar olduğu gibi kar kalıyor bize. Priest'in üzerinde biriken potu ve nakiti de bir yandan almış olayım. Evet, arkamıza güzel bir manzarayı alalım ve genel olarak bakacak olursak 2.6 nakit, 5 adet de Weapon Breaker çıktı. Tanesi 2.5M'den satılıyor Sirius'ta şu anda. Yani 12.5M yapıyor. 2M'de 1920'lik mana potlarından gelecek. 320 adet var. Yani 5 saatin ardından toplamda elle tutulur bir şekilde 17M nakit paramız var. 6 adet glaive ve 4 tane de kırdırılabilir shell'imiz var. Videonun sonuna bunları basarım ve kırılan shell'leri de videoya editlemiş olurum tabii ki de. Şöyle bir sıkıntımız var. Daha önce burada farm yaparken 79 level char'la chitin alabiliyordum. Şu anda kestiğimiz char'ın levelinden dolayı hiç chitin alamadım ne yazık. Ek olarak bu su farmımıza dahil etmiyorum çünkü Hobgoblin'den aldım biliyorsunuz ki. Aşağı yukarı 5 saat süren farmımızda 17M nakit, 5-6 tane glaive ve 4-5 tane de kırdırmalık shell topu topu. Bana soracak olursanız tabii ki de yapmaya değecek bir farm yeri değil burası.
10.000x serilerini merak eden arkadaşlar için çok yakında güzel bir şekilde seri haline tekrardan devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki yan çarımıza Iron Bar kasmak için bulcanlarda ezik bir çar açtık. Onunla çok güzel 10.000 serilerine devam edeceğim soran arkadaşlar için. Krallık seçimlerinden dolayı elimizde bir çar varken hem reklam amaçlı hem de kanalımızda içerik çıkması için Warrior'la CZ'de farm yaptım. Bundan sonra FT sohbetleri gelecek ve ardından 10.000 serilerine kaldığımız yerden devam edeceğiz güzelce. Hanımlar ve beyler, şimdilik sizlere veda edeyim. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek sevdiklerinizle mutlu ve sağlıklı kalın.
We got millions of reasons to let it all go. Hope we're not too broken. I know I'm not always strong. Oh, and I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been fighting ways to get away, to see you again, see you again. To see you again. To see you again. To see you again.
Down, down to the ground. You're dragging me. It's constantly. No, I won't make a sound. I love the pain. It sets me free. It's wrong, I can't make right. I love the butterfly you said myself that this is the last time. It's wrong, I can't make right. Slipping off in the moonlight when I knew that you. I hurt myself for you. Oh, the truth. And I da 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 da.